Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Dinamik marka bakkal terazisinin bataryası nasıl sökülür takılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle terazimizin kefesini şöyle alalım, bir kenara koyalım. Daha sonra terazimizi ters çevirelim. Alt tarafında bulunan dört tane vidasını yıldız tornavidayla sökelim arkadaşlar. Daha sonra terazimizi şöyle ters çeviriyoruz. Terazimizin kapağını şöyle dikkatlice kaldırıyoruz. Birden asılmıyoruz arkadaşlar. Çünkü alt tarafında şöyle bir e, kablosu var. Dolayısıyla şöyle yavaşça arka tarafa koydum. Bakın bataryası, aküsü tam da şu kısımda. Ne yapıyoruz? Yine bir yıldız tornavida yardımıyla bataryanın sabitleme sacını şöyle bir tarafını söktüm, iki tarafını sökmeye gerek yok. Şöylece çevirdim. Bataryamız hemen yerinden kolayca çıkmayacaktır. Çünkü alt tarafına çift taraflı bantla yapışmış vaziyette. Bir tornavida yardımıyla alt tarafından hafiften şöyle kastırarak asılmamız gerektiğini de unutmayın arkadaşlar. Çift taraflı bantla buraya yapıştırılmış dostlar. Şimdi bu aşamada maalesef bataryamız soketli değil, lehimli. E, lehimlerini sökeceğiz. Evet, bir tanesi söktüm. Diğerini de söktüm. Bataryamız böylelikle yerinden çıktı dostlar. Bataryamızın voltaj değerleri de dört volt dört amperdir arkadaşlar. Siz bu ürünü eğer internetten sipariş edecekseniz e, mutlaka bu değerlere göre ve ebatlara göre sipariş etmenizde fayda var. Mümkün mertebede bakın burada imal tarihi yazıyor. Taze batarya almada da fayda var arkadaşlar. Eğer bunu etrafınızdaki e, esnaflardan temin edecekseniz de eski bataryanızı yanınızda götürmeniz sizin için daha mantıklı olacaktır dostlar. Hadi gelin bataryamızı yerine takalım dostlar. Bu tip bataryaları, aküleri yerine takarken en önemli husus kabloların yönünü karıştırmamanızdır. Ee, bakın kırmızı olanı kırmızıya, yani kırmızı olan her zaman e, artıdır. Diğerini de e, eksiye takmanız gerekir. Yoksa e, cihazınız çalışmayacaktır arkadaşlar. Burada hemen şunu belirteyim. Eğer sizin elinizde böyle bir lehim makinesi ya da havyanız yoksa, lehim yapma imkanınız yoksa bunun ucuna bir adet fiş bağlayıp buradaki soket kısmına, giriş kısmına bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Havyamızı ısıtalım ve lehimimizi yapalım arkadaşlar. Evet, bu taraf tamam. Hemen artıyı da bağlayalım.
Bu da tamam. Batarya yerinde sarsıntısız durabilmesi için çift taraflı bant kullanmış firma. Eğer elinizde çift taraflı bant var ise yine e, bir katman çok fazla kalın olmayacak şekilde çift taraflı bantı kullanabilirsiniz. Evet, ben bu arada bali kullanacağım. Bali birazcık şöyle e, hafiften taştı. Alt tarafına mevcuttaki çift taraflı bantının üzerine hafiften şöyle baliyi süreceğim. Evet, çift taraflı bantın tekrar yapıştırma özelliğini aktifleştireceğiz dostlar. Daha doğrusu bali ile bataryamızı yerine sabitlemiş olacağız arkadaşlar. Evet, hemen üstünün bağlantı demirini de vidalayalım. Evet, hemen cihazımızı bir test edelim. Bakalım çalışıyor mu diye. Neredeydi power düğmesi? Buradaydı. Evet, cihazımız çalışıyor dostlar. Hemen üstünün kapağını takalım. Şöyle yavaşça kabloya zarar verdirmeden yerine oturttuk ve vidaları sıkabilmek için ters çeviriyoruz dostlar. Az önce dört tane vidadan bahsetmiştim ama dört tane vida değil dostlar. beş tane vidayla sabitlenmiş arkadaşlar. Vidalarımızı güzelce sıktık. Cihazımızı ters çevirelim ve kefesini de koyup testimizi yapalım arkadaşlar. Cihaz çalıştı, sıfırladı. Hemen şöyle test edelim ve artık işlemimiz böylelikle de tamamdır arkadaşlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.